Merhabalar, hoş geldiniz yoga dersimize. İlk iki bölümde nefeslere çalıştık, ısınma hareketlerini yaptık. Siz istediğiniz gibi arasından seçip kendi kendinize uygulayabileceğiniz şekilde kayıtlar da var hepsi biliyorsunuz. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölüm bence çok önemli çünkü hizalar var içinde ve püf noktalar var. İşinizi kolaylaştıracak olan gerçekten önemli ve çok kolay aslında. Dikkatinizi yönlendirdiğinizde sizin çok işinize yarayacak olan püf noktalar vereceğim. Ve dediğim gibi hizalamalar bizim için çok önemli. Çünkü estetikten ziyade sağlıkla ilgili bir konu hiza, doğru hiza. Hem bedenimizi yanlış şekilde zorlamamak için hem de tabii ki hareketi doğru yapmak, içinde doğru bir şekilde kalabilmek için oldukça önemli. Hepsini teker teker göstereceğim sizlere. Hem yogamızı yapacağız hem de arada püf noktaları vereceğim teker teker. Yani bir ders gibi de düşünebilirsiniz ama detaylı bir ders olacak. Bol bol konuşacağım, bol bol anlatacağım. Başlayalım. Bence bunu birkaç kez izlerseniz, eğer ilk kez yoga yapıyorsunuz tabii ki ilerlediyseniz gerek yok ama özellikle hizaların doğru bir şekilde oturması için oldukça önemli. Bütün yoga hayatınızda işinize yarayacak ufak ufak dokunuşlarımız olacak. Şimdi nereden başlayacağız? Çocuk duruşundan, en sevdiğimiz duruşlardan bir tanesi. Matımızın iyice gerisine doğru geleceğiz. Dizleri hafifçe dışarı çıkartacağız. Ayak baş parmaklarımız arkada birbirine değiyor. Kalçam topuklarımın üzerinde ve ellerle ileriye doğru yürüyeceğim. Burada alacağımız ölçü bizim ders boyunca kullanacağımız ölçümüz aslında. Çünkü neden? Ders boyunca ellerimizin, ayaklarımızın yer değiştirmesini istemiyoruz. Çünkü o zaman zihnimiz mecburen bedene gidiyor. Tekrar ayarlamaya çalışıyor bedeni bir şekilde. O yüzden tek bir ölçüde sürekli kalarak bütün dersi geçirebiliyoruz. Onun için de en baştan o ölçümüzü alalım. Bakalım. Ellerle yürüyelim ileriye. Gidebildiğimiz kadar gittik, gittik, gittik. Olabildiğince göğsümü iyice yere yaklaştırıyorum. Alnımı koyacağım. İsterseniz avuç içlerini çevirirseniz üst kollar, omuzlar birazcık daha çalışacaktır. Alnımızı koyduk yere. Göğsümüzü güzelce yaklaştırıyoruz. Gözler kapalı. Ve derin nefes alıp verelim burada. Bir nefes daha. Kalçayı iyice ittirin topuklara doğru, hiç kaldırmadan. Ve son kez derin nefes. Güzel. Nefesle olduğum yerde avuç içlerini çevirdim. Ellerim tam omuzlarımın hizası kadar açıklıkta, ikisinin arasındaki mesafe.
Ve nefes alırken öne doğru geleceğiz. Dirsekleri kaldırdık. Göğsüm ve çenemle iniyorum aşağı. Ashtanga Namaskara. Bu hep yaptığımız şey. Ve nefes aldık. Burada yukarı bakan eller tam omuzların altında. Omuzları güzelce bastırıyorum. Zaten bildiğiniz bir poz. İyice uzatıyoruz. Omuzları bastırarak boynunu uzat ve bakışların gökyüzüne doğru. Omuzlar güçlü. Dediğim gibi burada yapabileceğimiz hata şu. Kendimizi şu şekilde bırakmak. Onu olabildiğince yapmıyoruz. Güçlü bir şekilde itiyoruz yukarı. Buradayken parmaklarımı taktım. Ellerim ayaklarım hiç yer değiştirmedi bakın. Ve yavaşça kalçamı kaldırdım yukarı. Ve aşağı bakan köpeğe geçtim. Ayaklarımın arası kalça genişliğinde açık. Kuyruk sokumumu iyice gökyüzüne doğru çeviriyorum ve karın boşluğunu kasıklara doğru iterken kulaklarımla omuzlarım aynı hizada. Ellerim güneş gibi parmakların arasını iyice açarak göğsümü üst bacaklarıma doğru itiyorum ve topuklarımı da yere doğru. Mümkünse dizlerim gergin, bacaklarımın arkası. Eğer çok acıyorsa ve topuklar yere değmiyorsa dizleri bükebilirsiniz. İyice bırak. Güzel. Nefesle koy topuklarını yere tekrar. Yine ölçümüzdeyiz. Geldim öne doğru. Topuklarımı kaldırdım. Parmak ucunda en öne kadar geldim. Ellerim tam omuzların altında duruyor. Plank pozdayım. Güzel. Bir nefes daha. Ve buradayken dizlerimi koydum yere. Bir kez daha elleri omuzların altına çektim. Masaya geçtim. Burada da pek çok poz yapıyoruz biliyorsunuz. Burada da dizlerim tam kalçamın altında, ellerim de yine omuzlarımın altında. Ayak parmaklarım takılı. Bir kez daha kaldırdım kalçamı ve tekrar aşağı bakan köpek. Gördüğünüz üzere hiç değişmedi. Olabildiğince aynı. Burada belki chaturanga da yapabilirsiniz dirsekleri bükerek. Nefes alıp yukarı. Tekrar. Ve taktık parmakları, bir kez daha kaldırdık kalçayı. Sağ bacağı yukarı kaldırdık. Kalça iki kemiğim de yere paralel bakıyor olabildiğince. Bakışlarım iki elimin arasına doğru ve sağ ayağımı yerleştirdim iki elin arasına. Eğer ki ne yapıyorduk? Ayağımız tek seferde gelmiyor diyelim ki burada kalıyor. Bilekten tutup öne çekiyoruz. Veya arka dizi koyup yine aynı şekilde öne taşıyabilirsiniz. Buradayken arka ayakla iyice geriye gittim ve koydum dizimi. Güzel. Önde topuğum ve dizim aynı hizada. Kollar yandan yukarı. Derin nefes alalım. Güzelce itiyorum kalçamı öne ve ileriye doğru. Yani kasıkları mümkün olabildiğince yere yakın. Güzelce aç göğsünü. Olabiliyorsa baş parmakları kilitleyip iyice geriye doğru. Bedeniniz ne kadarına izin veriyorsa. Burada arka dizimin üzerine şu şekilde mümkünse yüklenmemeye çalışıyorum. Yani tam dizin üstüne yükümü bindirmiyorum. Mümkün olabildiğince sol diz kapağımın yukarısında bir nokta yere değiyor.
Bunun için de ne yaptım? En başta ayağımla olabildiğince geriye gittim. Yani gitmesem, şurada kalsam bu şekilde olacaktı. O yüzden en arkaya kadar gittim, gittim, sonra dizimi koydum. Tekrar yandan yukarı. Ve nefesle elleri koydum yere. Arka kalçamı sol dizimin üstü hizasına çektim. Ve sağ tabanım karşıya bakacak şekilde. Bacağım tam ortada. Burada mesela yanda kalabilir. Tam merkezde kalacak şekilde. Ellerle yürüdük tekrar. Ve bıraktık başı. Derin nefes alıp vereceğiz. Her nefeste biraz daha. Burada belki diziniz hafifçe bükülü kalabilir. Mümkün olabildiğince düzeltmeye çalışıyoruz. Bir nefes daha. Güzel. Ön tabanı bastım. Arka parmağımı taktım ve dizimi kaldırdım olduğum yerde. Şimdi arka topuğumu içe doğru düşüreceğim olduğu yerde. Ve nefes aldım. Hemen savaşçı 2'ye geçiyorum. Oradaki hizaları görmek üzere. Bakışlarım ileriye doğru. Avuç içlerim yere bakıyor. Önde dizim ve topuğum aynı hizada. Aynen. Bir nefes daha. Önemli olan burada da nedir? Şöyle size dönerek göstereyim. Savaşçı 2'de öndeki topuğumla arkadaki ayağımın içindeki oyuk birbirini tam ortalayacak şekilde yerleştiriyorum. Bu bir. İkincisi üst bacağım yere paralel. Bakışlarım ileri doğru ve dizimi kesinlikle şu şekilde içe doğru yatırmamaya çalışıyorum. Bu en çok yapılan hatalardan bir tanesi çünkü. Mümkün olabildiğince sabit. Güzel. Tekrar dönelim matımızın üzerine. <clears throat> Güzelce yerleşelim. Aynen. Nefesle sağ elimi sağ ayağımın içine koydum. Sol kolumu kaldırdım yukarı ve güzelce uzat ileriye doğru. Diğer bacakla göstereyim. Şu şekilde elim yerde. Sağ ayağımın dış kısmını güzelce itiyorum ve ayağımın dışı matın dışına paralel veya bir tık içeri çevirebilirsiniz istiyorsanız. Sol avuç içi yerde. Nefes ve güzelce uza. Göğsünü tam sağa çeviriyorsun. Parmak ucuna kadar gergin. İstersen yukarıdaki avuç içine de bakabilirsin. Yine sol dizim içe yatmıyor mümkün olabildiğince. Güzel. Nefesle geldim. Elleri koydum ortaya. Ayaklarımın ikisini iki yana açtım. Ve buradaki hizaya bakacağız şimdi. Elleri teker teker bele yerleştirdik. Doğrulduk ve açtık kolları. Ayaklarımın arasının açıklığı ne kadar olmalı? Tam el bileklerimin altı hizasında olacak şekilde elleri kilitledik arkada. Derin nefes aldık güzelce. Ve nefes verirken yavaşça bırak başını. Derin nefes al ver. Güzel bir nefes daha.
Elleri bele koyduk. Sonra omuzların altında yere koyduk. Sırtı düzelttik. Nefes aldık. Baktık ileri. Sol eli tam ortaya koydum ve sağ kolu kaldırdım yukarı. İyice çevirdim göğsümü. Sağ elini olabiliyorsa sol kasına da takıp göğsünü iyice çevir. Ve nefesle gel. Nefes verirken diğer taraf. Dediğim gibi ders gibi ama aslında tamamen hizalar üzerine. O yüzden bir akış değil. Sağ ve solu eşit olarak yapmayabiliriz. O yüzden siz kendiniz sonra tamamlayabilirsiniz. Bir tık daha hizalar ve püf noktalarla ilerliyoruz. Ellerle yürüdük ileri. Bacakları iyice gergin tutuyorum. İyice bıraktım. Bir nefes daha. Güzel. Nefesle ellerle geldim geriye ve aldım elleri. Sol ayağımı çevirdim tam karşıya. İki elin arasına aldım. Öndeki ayağı çektik geri ve bir kez daha aşağı bakan köpeğe geçtik. Dizleri koyduk yere ve kalçayı yerleştirdik. Güzel. Kollarla yandan yukarı. Kocaman derin nefes alalım. Elleri çektik kalbe. Tekrar derin nefes. Yavaşça ver. Şimdi bacaklarımızı uzatalım ileriye doğru. Buradaki doğru oturuş, özellikle doğru duruş ve daha sonrasında hizalara bakacağız. Kollarla yandan yukarı derin nefes alalım. Ve nefes verirken bir kez daha uzadım. Tutabildiğim yerden tuttum. Belki kemer kullanabilirsiniz. Eğer rahat tutuyorsanız dirsekleri bükebilirsiniz. Çenemi ayağıma doğru uzatırken üst bedeni üst bacağıma doğru bırakıyorum. Ve en son başımı bırakacağım. Burada çok önemli olan bir şey bacaklarınızın arkasının hemen hemen neredeyse diz kapağının arkası dahil yere değiyor olması. Ayakları şu şekilde yanlara doğru bırakmamak çok önemli. Boş da bırakmıyoruz. Mümkün olabildiğince parmakları çektim ve bacağımın arkası aktif. Omurgamı iyice uzatıyorum. Nefes alıyorum ve nefes verirken göbek deliğinden ileriye doğru. Her seferinde. Çünkü çok önemli. Her zaman derslerde söylüyorum. Pozun kendisi ne kadar önemliyse nasıl girdiğiniz ve çıktığınızda o kadar önemli. Çünkü dersin tamamı bir akış. O yüzden hani yalpalayarak paldır küldür zaten hiçbir zaman ani hareket yapmıyoruz. Hiçbir zaman hızlı hareketler yapmıyoruz. Olabildiğince düzgün bir şekilde nefes alarak ve nefes vererek. İyice bırakıyoruz.
Tekrar nefes aldım. Yavaşça doğruldum. Diyelim ki burada sağ bacağımızı kaldırmamız gerekiyor. Yapılan en büyük hata ne olabilir? Üç şekilde tutabilirsiniz. İster bu şekilde, ister çaprazlayarak veya bir tık daha ileri seviyeyseniz elimi kelepçe gibi yakalıyorum ve ayağın altına takıyorum. Buradayken kaldırıyorum. Tabii hiçbiri olmayıp sadece kemerle de yapıyor olabilirsiniz. Burada önemli olan sırtımızın dik olması. Burada yapılan hata şu. Kendimi bu şekilde geri bırakıyor olmam. O yüzden kalçamı iyice bastırıyorum. Omurgamı güzelce başımın tepesine kadar uzatıyorum. Sol bacağımın arkası gergin, full yere değiyor. Ayak parmaklarımı çektim kendime. Belki dizim bükülü kaldı, olabilir. Belki hamstringleriniz yeterince esnek değil ama gözler kapalıyken nefes alıp verdikçe yavaş yavaş düzeltmeye çalışıyorum. Göğsümü sürekli üst bacağıma, dizime doğru ittiriyorum. Derin nefes alıp veriyoruz. Baktınız ki diz zaten düz ve çok rahat. O zaman biraz daha zorlamak için kendinize doğru çekebilirsiniz. Burada kalabilirsiniz. Derin nefes alıp verelim. Güzel. Bir nefes daha. İyice açılsın. Süper. Tekrar nefesle büktük dizi ve uzattık bacağı, silkeledik. Dediğim gibi diğer tarafları yapmıyorum. Çünkü siz kendiniz ekleyebilirsiniz her zaman. Bu bölümde sadece hizalamalar ve püf noktalar var. Tekrar elleri aldık omuzların altına. Dizler kalçanın altında, parmaklar takılı. Bir kez daha kaldırdık. Kalçayı yukarı, aşağı bakan da. Şimdi savaşçı 1'e gideceğiz. Demin savaşçı 2'deydi. Kaldırdım bacağımı. Tam ayağımı kalbimin altına çekeceğim. Yani iki elimin bir karış kadar arkasında. Arka topumu tekrar çevirdim içeri ve düşürdüm. Nefes aldım, yavaşça doğruldum. Savaşçı 1. Savaşçı serisinin ilk pozu. Burada ön dizim hafifçe bükülü. Yani iki de şuradaydık. Biraz daha mesafe genişti. Bu sefer biraz daha yakın ve hafifçe bükülü. Ellerimi belime koydum ve göğsümü tam karşıya çevirdim. Kollarla yandan yukarı, derin nefes aldım. Avuç içlerini birleştirdik ve baş parmaklara bakarak güzelce uzuyoruz yukarıya doğru. İyice uza. Sol ayağımın dış kısmı burada çok önemli. İyice yere ittiriyorum ve güzelce açılıyorum. Harika. Bir nefes daha. Göğsünüz tam karşıya baksın. Güzel. Ve nefesle yavaşça elleri koydum yere. Ön dizimi düzelttim. Buradaki püf nokta kalçamı geri itiyor olmam. Yani sadece ön dizimi düzeltmeye çalışmıyorum burada. Kalçamı iyice geriye itiyorum. Olduğu şekilde ve kalça kemiklerimin ikisi de tam yere bakıyor.
Ellerle hafifçe ileri yürüyorum. Ve göğsünü güzelce yaklaştır üst bacağına. Ayak topuklarım yine arkadaki ayağın içinde oyukla öndeki topuğumu hizaladım. Ve nefesle diyelim ki sağ kolumu yukarı kaldıracağım. Sol elim yerde. Nedir? Şöyle kaldırmıyorum <laughs> tabii ki. Çünkü yine bir sakatlanma sebebi olabilir. Nefes alıyorum. Elimi önce göğsüme çekiyorum. Ve daha sonra iyice yukarı kaldırıyoruz. Süper. Kal. İyice hisset. Ve nefesle geldim geri. Bir tane daha çok önemli nokta geliyor. Arka dizimi koydum yere. Ve kollarla yandan yukarı derin nefes aldım. Diyelim ki twist yapacağız. Şimdi yaptığım hareketi pek çok pozun içinde yapabiliyoruz çünkü. Buradayken ellerim tam göğsün ortasında duruyor. Ve dirseğimi dizimin dışına yerleştirip twist yapacağım. Yani rotasyon. Göğsümü iyice çeviriyor olacağım. Burada önemli olan eller göğsün ortasında. Yapılabilecek hata yatıyor olmak. Bu değil. Çünkü amacımız ne? Sırtı açmak. Ne yapıyorum? Dirseğimle dizimi iyice itiyorum ve sağ omzumu da geriye çekiyorum. Elleri o yüzden iyice ortalıyorum. Uzakta değil, yakınımda. Ve çenem sağ omzuma paralel. Güzelce çevir göğsü. Kal. Aynen. Bu twistleri yaparken buna lütfen dikkat edin. Hatta isterseniz parmak uçlarından birbirini itecek şekilde bir tık daha sağ omzu geriye çekebilirsiniz. Güzel. Bir nefes daha. Ve nefesle geldik geri. Elleri koyduk. Arka parmağı taktık, dizi kaldırdık. Öndekini çektik geri. Dizleri koyduk. Ve kalçayı yerleştirdik. İsterseniz kolları geri çekin bu sefer. Koltuk altı iyice dizleri saracak şekilde. Güzelce bırak kalçanı. Derin nefes al ver. Güzel. Elleri koyduk. Ve nefesle yavaşça doğrulduk. Dediğim gibi yoga yaptığınız sürece her zaman işinize yarayacak hizalamalar ve püf noktalar. Ayrıca her dersin içinde zaten bunları uyararak yapıyoruz. Ama bunlar en başlıca temel hizalamalar olduğu için özellikle çok önemli. Ayakta yaptığımız pozlarda da ayrıca var. Her pozun içinde, her pozun kendine özel hizası var zaten. Ve püf noktaları var ama bunlar elimizde bulunsun bir kenarda. Aklınızda olabildiğince uygulamaya çalışacak şekilde bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.